Ne yapıyoruz?
Ne? Ne?
Ucundan, ipin ucundan tutman lazım.
Hı?
İpin ucundan tutman lazım. Senin kuleyi yıkman için. Evet, çağımızın mühendislik harikası. Evet. Daha doğrusu çağımızın sorunsalı. Wow! Yani bir depremle zamanımızda yapılan inşaatlar böyle yıkılıyor. Evet, evet. Kayra sen de kötü yöneticisin biliyorsun değil mi? <laughs> Yıkılmayanı da elinle yıkıyorsun.
Bu anne bu.
Evet, o ne?
Bu ne?
Bu ne bilmiyorum ki.
Şakala.
O ne?
Şaka.
Şapka mı?
Şaka.
Şapka, tamam, sen onu şapka olarak görüyorsan o gerçekte koli bandı ama sen ona şapka diyorsan o şapka olsun.
Koli bandı.
Hı, koli bandı.
Koli.